Hadi gel kızım, ne yapıyorsun? Kızım. Aa, merhabalar, sizin mi? Evet. Çok tatlıymış. Çocuğum ne yapıyorsun? Çocuğum yapma. Niye buraya geldik?
Bana oyuncak al.
Hayır almayacağım kızım, paramız yok. Um, ama kızınız çok istedi. Alsanız alsanız. Ha ha alsana alsana, kimse almıyor.
<laughs> Ben bunu aldım, görüşürüz.
Kızım ver onu.
Ben bir de şunu aldım. Bunu da aldım.
Anne kızım.
Anne ya, buna gene ihtiyaç.
Anneciğim hadi. Hayır o kale.
Sıvı ihtiyacım var.
Kızım onu yerine koy. On bin miniş kuruş.
Duru duru.
Ne kızım, hemen bırak onu. Kimse almıyor. Alsana alsana, dükkan senin, ben gidiyorum. Alın burada paket yapan, al. Az önce merdiven uçtu. Neyse.
Damla yaptı tabii.
<laughs>
Minecraft mı bu?
On bin mini kuruş bu da. Kızım alma onu da. Aa kızım. Parka mı geldik? Parka geldik hadi ama. Kızım. Of kızım ya, mahvettin seyyarsız. Hmm. Merhaba ben polis. Oh burada kaçak. Aa, ben gidiyorum. E, hepsi hepsi onların. Ne? Siz kaçak. Hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun sen kızım? Hayır biz kaçak değiliz. Hayır biz açmadık bile burayı. Biz burayı açmadık bile. <clears throat> Boşuna mı burası? Siz başındaydınız. Siz başındaydınız. Hayır bizim değil. Sizi karakola götürüyorum. Ama ne yapıyorum?
Zenginlik. İmdat!
Buraya gelmek çok iyi bir fikirdi aşkım. Evet hayatım. Bomboş.
Gidelim ya.
Bak alacağım.
<laughs> Güzelliğimle coşturacağım.
<laughs>
Ben kaydıraktan kayacağım. Ah, vazgeçtim, her yerim kirlenir.
Salak.
Zayıflamak için geldim bakın.
<laughs>
Ya bir git çocuk ya. Seni de yerim bak. Çekil. Merdivenden çıkacağım. Çekil oradan. Yeee, çok eğlen. Yeee. Böhüm böhüm böhüm. Böhüm. Böhüm böhüm böhüm.
Orası benim yerim, çık.
What a per card. What a. What a nerede? Lan what a benim. Pardon abi. Ee. Gel lan göbeğimle sana bir şeyler yapacağım. Göbeğimin yarısı. Bakın. Sen ne yapıyorsun orada?
Özürlü taklidi yapan bir kediyi oynatıyorum. Direkt dans. Direkt dans.
Allah seni belanı versin. Ben gidiyorum. Polis gitmiş. Ben bir kanguruyum. Yuhu, yuhu, yuhu.
Götüme bakın. <laughs> Sana hediye aldım. Sana hediye aldım. Ay ne kadar sev. <laughs>
Ben, ben gidiyorum ya.
Steve. Seni seviyorum. Gel buraya, seni seviyorum. Gel dedim sana. İki saniye sonra. A I
Ona bir plan koydum. Hmm. Kedi, küçük kedi, al sana.
Kedi.
Hayır, ben gidiyorum.
Evet Atıyorum. Eh. Neyse şimdi ben atacağım. Eh. Mal mıyız? Evet. <laughs> Ben. Biri beni kutudan... Dur tekrar geleceğim. Biri beni kutudan çıkarabilir mi? Alo. Ortalığın son hali. Kitty'nin son hali.